Herkese selamlar sevgili dostlar. Ballı çöreğimiz, evimizin sıcacık, içinizi ısıtan yeri Mantis'ten selamlar. Mantis'in o güzel, uçsuz bucaksız Death Valley'indeyiz. Şimdi sizlere Mantis'le ilgili ChatGPT tarafından hazırlanmış bir şiiri okumak istiyorum. Ballı çörek ve Mantis bir arada hiç beklenmedik. Biri tatlı, biri tehlikeli. İkisi de birebir sır dolu hikaye. Ballı çörek sıcak, yumuşacık ve nefis. Her lokmada mutluluk, kalbini sarar bir his. Ama Mantis o kadar sessiz, o kadar gizemli. Çevik hareketleriyle hiç görünmeden yaklaşan bir delilik. Ballı çörekle bir yanda, Mantis bir yanda. İkisinin dünyası birbirine zıt ama iç içe bir yanda. Ballı çörek tatlı bir huzur sunar ama Mantis'in bakışları karanlıkta bir uyanıştır. Zıtlıkları vardır, bir yanda tat, bir yanda tehdit. Her ikisiyle de dikkatli ol. Ne de olsa hayatta her şey bir oyun, bir gizem. Ballı çörek neşeyi, Mantis ise savaşı hatırlatır. Biri seni mutlu ederken diğeri korku yaratır. Ama hayatın güzelliği işte burada. Tatlı bir çözüm ve cesur bir mücadele hep bir arada. Evet, sevgili ChatGPT'ye bu Mantis ve ballı çörekle ilgili şiirinden dolayı teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, neler yaptık, neler ettik. Bir video çekmek istedik son halimizi karakterin. Video girişi böyle bir şiirle giriş yapmak istedim. Çok uzun zamandır şiir okumuyorum. Çok boktan okumuş olabilirim. Bunun için kusura bakmayın diyorum. Devam edelim. Karakterimiz yaklaşık 3 gündür craft'taydı bu eventlerden kaynaklı. Bayağı dolu dolu craftlarımızı yaptık. Bayağı paralar harcandı. Götümüzde don alacak paramız yok duruma geldik. Şöyle lucky'ler var. Lucky'lere 8'er çar katıldık. Beklemekteyiz abi. En son durum bu şekilde. Şimdi efendim karakterimizin son durumlarını sizlerle birlikte inceleyelim. Ağacımız yani wood cutting'imiz 35'e geliyor. Mining'imiz 38'e gelmek üzere. Quarry hiç kasmadım diyebilirim. Çok azıcık bir arkeoloji çalışmamız oldu. Harvesting da aynı şekilde bir %40 %50 harvesting kastık. Skilling'de ilerlememiz var. 38 oldu, %30'a kadar geldi. Dediğim gibi zaten bir yaklaşık 3 gündür aralıksız craft'taydık. <laughs> Bundan kaynaklı çok bir şey yapamadık ama craft'ta ilerlemelerimiz var tabii ki gözle görülür şekilde. Carpenter'ımız 27 %72'ye kadar geldi. Smelt'imiz 15.5 oldu. Stonemason hiç kasmadık bu arada. Jewel Craft'ımız da bir 15 %50'ye kadar geldi neredeyse gördüğünüz gibi.
Cooking'imizde az bir şey kastık. Bir %50 kadar bir XP kastık. Ondan sonrasında Tailoring'de ilerleme var. Gördüğünüz gibi 10 level'da 14 level %71 oldu. Orada malzememiz bitti. Basmayı bıraktık o yüzden. Bir tane kafalığım var. Enhanced Priest Leather Cap. Kendim bastım. Onu satınca tekrar bir malzeme temini yapıp Tailoring'de ilerleyeceğiz. Leatherworking'imiz ilerledi. Bayağı bir 26 %56'ya kadar geldi. Armor Smith'imiz 16 %36 oldu. Onun malzemeleri hala bankada var, kafalıkları vesaire. Yani büyük ihtimal tahminimce bir 17 level'a falan gidecektir elimdekileri bastığım zaman. Yan karakterlerde falan da var. Onun için smelting atacağız, onu bekliyorum. Weapon'ımız da 14 level'a gelmek üzere ama onun da bir 500-600 tane oak plank kaldı bankada. Onları da basıp aradan sıyrılacağız, kurtulacağız. Şöyle bankada malzemeleri göstereyim. Yalnız bankayı göstermeden önce bir anksiyete, düzen bozukluğu vesaire olan varsa burayı ileri sarsın. Psikolojiniz bozulabilir. Ben baştan söyleyeyim. Şimdi bir 4560 tane plate'imiz var gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bankamızda da var. Şunları şöyle bir üstüme alayım. Kaç tane olduğunu göreyim. 6180 tane iron plate'imiz var. Hazırlamıştık bunları. Bunları stick yapmayacağım. Plate olarak daha çok kullanacağım için. Yani smelting de o yüzden biraz da zor ilerliyoruz. Plate'ten götürüyoruz hep. Duruma göre belki 16 stick'e çevirip 16'da bırakabilirim gibi gibi. Bayağı derimiz var bu arada. Deri konusunda çok şeyimiz yok. Bir tek stag derilerimiz azaldı. Onu da kasıyoruz zaten kendimizde. Stag derimizi kasıp biriktireceğiz, kasacağız. Sonra tiger derimiz de bayağı var diye hatırlıyorum. Onu da bir bankada bulursak. Banka düzenimizi yapamıyoruz maalesef. Sürekli bir şey eklendiği için banka öyle 56 oluyor. Şöyle göstereyim, 972 tane tiger derimiz var. Bayağı bir yetecektir bu bize. Şöyle 642 Wolf da var. Hani bunların kullanım alanı az ama Tiger'ın bu kadar olması bizi bayağı bir süre götürecektir dediğim gibi. Ondan sonra göstermem gereken bir şey var mı diye bir bakayım. Dangaradan. Ha, bir 7007 küsür K titanyum depoladım. Bunları 20 level smelting'e gelince kullanacağım için buradan bayağı bir titanyum plate elde edeceğiz. 540 tane copper plate'imiz var halihazırda. Bir de kasıyoruz zaten. Tekrar toplayıcılığa döndük. Bir tane de biliyorsunuz benim bir yan karakterim var. Onunla da toplayıcılık yapıyorum. Ben planklar buradaymış bu arada, 579 tane. Bunları zaten resist potlarla atıyoruz. Son durum bu şekilde işte arkadaşlar. Yani karakterimiz Grandmaster 2'ye az kaldı diyebiliriz ufak ufak. Yani burada bizi şey yapacak bir Jewel Crafting var. Bu arada Jewel Crafting'i de 16 yapacak malzemem bankada var. Onu söyleyeyim. Şu an hani bassam 16 olur. Ama şu an basmak istemiyorum.
Event bekliyorum. Kral eventlerinde kullanacağım Jewel Crafting'i. Pazar günü açacak kendileri. Pazar günü büyük ihtimal değerlendiririz, kullanırız. Ya da duruma göre bakarız. Para elde edebilirsek işte şu Lucky'lerden filan ıvırdan zıvırdan biraz para elde ederiz. Bu arada ben neden adamların dibine girince görmek zorundayım? Bunu da bir düzeltirsek sevgili yönetim çok seviniriz. Dediğim gibi biraz para elde edersek kastıklarımızda Jewel Crafting'i biraz daha erken 16'ya atabiliriz. Yani ilerletebiliriz. Zaten dediğim gibi yani iki tane meslek kaldı baktığınız zaman. Bir Jewel Crafting, bir de Smelting, bir de Tailoring kalıyor yani. Ondan sonra götürmesi kolay. Yani Tailoring zaten malzeme olduğu zaman gerçekten ilerletmesi rahat oluyor, tatlı oluyor. Biraz para lazım sadece onun için. Biraz bir likit para ayarladığımız takdirde hızlı bir şekilde atacağız yani. Az kaldı dediğim gibi. Çok az kaldı. Grandmaster 2 olacağız. Grandmaster 2'den sonra bir tık daha rahat olacak. %30 bir craft bonusumuz gelecek çünkü XP bonusumuz. Yani bir tık daha böyle bazı şeyleri daha güzel tık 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 atabileceğiz. Böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Karakterimizin son halini sizlere göstermek istedim. Zaten yayındaydık. Bugün de bir 7,5 saat kadar bir yayın yaptık Twitch'te. Bekliyorum sizleri. Sabahları yayın açıyoruz arkadaşlar. Bugün bayağı bir uzun yayındaydık zaten. Son durumlar bu şekilde. Bayağıdır da video yapmıyordum YouTube'da. 3-4 gün falan oldu. Ya YouTube'da artık her gün video yapmayacağım arkadaşlar. Böyle yani müsait oldukça video yapma kararı aldım. Çünkü yanlış anlamayın yani 1,5 ay boyunca video çektim. Gerçekten aralıksız her gün video yetiştirmeye çalıştım. Hani biraz like'lar vesaireler gerçekten azdı yani. Biraz dedim yani ciddi bir emek verdim 1,5 ay boyunca ama çok beklentimi karşılamadı. O yüzden böyle belki haftada 2-3 video muhabbeti yapabiliriz. Şu an belli olmamakla birlikte son durum bu şekilde. İlk bu arada belli oldu yani skinning 40'a gidecek böyle giderse. Skinning'i de bir 40 yapalım artık kurtulalım. Yeni bir şeyler geldiğinde de tatlı olsun. Yani zaten gerçi 40 da değil de 40 %100 yapmak benim hedefim. O yüzden şu an biraz ağırlıklı mining ve skinning dönmekteyim. Çünkü mining en yakın. Bir de mining en zor kasılan mesleklerden birisi biliyorsunuz quarrying ile birlikte. O yüzden mining ile şöyle skinning'i birlikte götürmeye çalışıyorum. Hani gördüğüm miningleri de kıtlıyorum yani skinning ile beraber. Son durum bu şekilde. Hocam bir salsanız da biz de şuradan aradan geçsek dedik. Teşekkür ederiz saldığınız için. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yorumlarda buluşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.